Birazdan izleyeceğiniz bu video yaşanmış gerçek bir olayın hikayeleştirilmiş halidir. O renkli dünyanın nasıl insanların hayatını kararttığının, nasıl insanlara zarar verdiğinin bir kanıtıdır. Yaşanmış bir hikayeden esinlenerek hazırlanmış olan bu video kumar bağımlılığının ne kadar tehlikeli olduğunu, insanlara ne denli zararlar verdiğini açıkça ortaya koymaktadır. Eğer siz de çağımızın hastalığı olan bu batağa girdiyseniz, çok geç olmadan bırakın. Gelin şimdi bu batağın yarattığı depremi, insanların hayatını nasıl alt üst ettiğini bu yaşanmış hikayede birlikte görelim. İyi seyirler. Gecenin bir yarısı, belki siz uyurken, belki de tam şu an milyonlarca ekran böyle parlıyor. Sadece eğlence için atılan bir tık. Ne olacak canım, küçük bir heyecan diye başlayan masum bir oyun. Ama ya o oyun bir karabasana dönüşürse? Ya o ekrandaki sanal paralar gerçek hayatta kanla ödenmek zorunda kalınırsa? Bugün size o parlak ekranların karanlık yüzünü anlatacağım. Bugün size Ahmet'in hikayesini anlatacağım. Ahmet, bir zamanlar hepimiz gibiydi. Ta ki o spin tuşuna basıp sadece parasını değil, ruhunu da kaybetmeye başlayana kadar. Ve sonunda bu sarmal onu bir katile dönüştürdü. Hazırsanız bir fincan kahve alın. Çünkü bu hikaye telefonunuza bir daha asla aynı gözle bakmamanıza neden olabilir. Ahmet bir fabrikada işçiydi, evliydi, iki çocuğu vardı, hayalleri vardı. Çevresinde sevilen, efendi dediğimiz türden bir adamdı. Peki böyle bir adam nasıl oldu da bir canavara dönüştü? Her şey pandemi döneminde evde sıkılırken ya da bir arkadaşının "Abi çok kolay kazanıyorsun" demesiyle başladı. Önce 50 lira attı, kazandı. 100 lira oldu. Sonra 100 attı, 300 oldu. O dopamin patlaması, beyninin ödül merkezi, işte bu diye bağırmaya başlamıştı bile. Ama bilmediği bir şey vardı. Kumarhane her zaman kazanırdı. Kısa sürede o küçük kazançlar gitti, kayıplar başladı. Ve o en tehlikeli cümle zihninde yankılandı: kaybettiklerimi geri almam lazım. İşte o an Ahmet oyuncu olmaktan çıktı, bağımlı oldu. Artık kazanmak için oynamıyordu. Sadece bir önceki kaybını kapatmak için, o korkunç eksi bakiyeden kurtulmak için oynuyordu. Önce kredi kartının limitini doldurdu. Sonra hanım bilmesin diyerek eşinin bileziklerini gizlice sattı. Yetmedi, arkadaşlarından annem hasta yalanıyla borç istedi. Yetmedi, bankadan ihtiyaç kredisi çekti. Artık Ahmet yoktu. Geceleri uyumayan, her bildirim sesinde acaba alacaklılar mı diye sıçrayan, ailesinin yüzüne bakamayan bir enkaz vardı. Sanal dünya, onun gerçek hayatındaki her şeyi rehin almıştı. Ve borçlar 500 bin lirayı geçtiğinde artık geri dönüşü olmayan bir yola girdiğini biliyordu.
Ahmet'in nefes alacak yeri kalmamıştı. Tefeciler son ihtarını çekmişti. Ya o parayı bulacaktı ya da ailesinin başına çok kötü şeyler gelecekti. Beyni saniyede 1000 kilometre hızla bir çıkış yolu arıyordu. Mantıklı bir yol değil, hızlı bir yol. Sevim teyze, Ahmet'in kapı komşusuydu. 70'lerinde yalnız yaşayan, çocukları şehir dışında olan o klasik mahalle teyzelerimizdendi. Ahmet'e her zaman oğlum der, pazar dönüşü elindeki poşetleri taşımasına yardım etmesini isterdi. Ve herkesin dilinde olan bir sır vardı. Sevim teyze bankalara güvenmez, o kefen parası dediği birikimini ve rahmetli eşinden kalan 3-5 bileziği evinde yatak odasındaki o eski sandıkta saklardı. Ahmet'in planı cinayet değildi. Sakın yanlış anlamayın. O noktada bile kendini ben hırsız değilim diye kandırıyordu. Planı şuydu. Gece geç bir saatte Sevim teyzenin uyuduğundan emin olunca her zaman aralık bıraktığı o mutfak penceresinden sessizce girecek, sandıktan bir miktar parayı alacak ve çıkacaktı. Kendi kendine şu yalanı fısıldıyordu. Bu son şansım. Bu parayla oynayıp hepsini geri kazanacağım. Sabah da Sevim teyze uyanmadan aldığımın iki katını kapısının altından atacağım. O fark etmeyecek bile. Bakın, bağımlılık beyni böyle çürütür. Size en ahlaksız planı bir kurtuluş reçetesi gibi sunar. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Ahmet sessizce eve girdi. Yatak odasına yürüdü. Tam o gıcırdayan sandığı açmaya çalışırken odadan bir ses geldi. Sevim teyze uyanmıştı. Karşısında gecenin o kör karanlığında evinin içinde komşusunun oğlu Ahmet'i görünce dona kaldı. Ahmet, "Oğlum, ne işin var senin burada?" Ve sonra gözü Ahmet'in elini uzattığı sandığa kaydı. Her şeyi anladı. Hırsız, imdat, komşular. Ahmet panikledi. Yakalanacaktı, rezil olacaktı. Her şey bitecekti. Tek istediği o sesi susturmaktı. Elini kadının ağzına kapattı. "Sus teyze, sus ne olur," diye fısıldıyordu ama o çırpındıkça daha çok panikledi. Bir boğuşma yaşandı ve o an Ahmet'in içindeki o efendi adam öldü, yerine o saniyeler içinde karar veren katil geldi. Gözünü açtığında Sevim teyze yerde hareketsiz yatıyordu. Ahmet o korkunç şokla bile titreyen elleriyle o sandığa uzandı. Paraları ve o üç bileziği cebine attı. Arkasında ne iz bıraktığını bile düşünemeden geldiği pencereden kaçtı. Tek düşündüğü şey o parayı bir an önce kumar sitesine yatırıp kaybettiklerini geri almaktı. Polisin Ahmet'i bulması uzun sürmedi. O profesyonel bir katil değildi. O dibe vurmuş çaresiz bir bağımlıydı. Bıraktığı izler, panik içinde yaptığı hatalar, olay yeri, parmak izleri, komşuların ifadesi hepsi onu işaret ediyordu. Yakalandığında polislere verdiği ifade kan dondurucuydu.
Pişman mıydı? Evet. Ama ifadesinde bir detay vardı ki olayın vahametini ortaya koyuyordu. Ahmet cinayet sonrası yaşadıklarını şöyle anlatıyordu. Anlatması zor, memur bey. Yani o kargaşadan, o evden nasıl çıktığımı bile hatırlamıyorum. Sanki her şey bir sisin içindeydi. Evden çıktım, ne yapacağımı bilmiyordum, sadece sürdüm. En yakın ATM'ye nakit paraları yatırdım, bir AVM'nin kapalı otoparkına girdim. En alt kata, en dip köşeye çektim arabayı. Kafamın içinde bir uğultu vardı. Az önce olanlar, yerdeki o görüntü beynime çakılıyordu. Midem bulanıyordu. Ama sonra o his geldi, o kaşıntı. Anlarsınız ya, o dürtü. Sanki beynimde başka bir adam vardı ve hadi diyordu, hadi şimdi tam zamanı. Sadece telefonumu çıkardım, o lanet olası uygulamayı açtım. Hesaba para attım, oynamaya başladım. Bastım. Kaybettim. Tekrar bastım. Yine kaybettim. O an anladım, memur bey, ben az önce birini öldürmemiştim. Ben zaten uzun zaman önce ölmüştüm. İşte bu bir suç değil, bir bağımlılık göstergesiydi. Beyni, o dijital uyuşturucu tarafından o kadar ele geçirilmişti ki mantıklı düşünme yetisini tamamen kaybetmişti. Mahkeme süreci, işte burası, hikayenin en trajik kısımlarından biri. Ahmet'in avukatları her şeyin o sanal kumar sarmalı yüzünden olduğunu, Ahmet'in aslında iyi bir insan olduğunu, bağımlılığın patolojik kumar, bir akıl hastalığı olduğunu ve o an iradesinin elinde olmadığını anlattı durdu. Ama adalet, ne yazık ki bağımlılığınızı bir indirim sebebi olarak görmez. Yasalar soğuktur. Karşı tarafta ise hunharca katledilmiş yaşlı bir kadının ailesi vardı. Ortada bir cinayet vardı ve bu basit bir panik anı değil. Parayı alabilmek, yani bir suçu gizlemek veya kolaylaştırmak için işlenmiş bir cinayetti. Ve mahkeme salonu o soğuk kararı açıkladı. Nitelikli kasten adam öldürme. Ahmet'in hikayesi o parlak ekranların büyük kazanç vaatleriyle başlamışken, dört duvar arasındaki ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla son buldu. Bir daha o ekranı göremeyecek. Ama daha da kötüsü, söndürdüğü o canı ve mahvettiği kendi ailesinin hayatını asla geri getiremeyecek.